Prosohi!
Hepinizin şahidi olduğu üzere bir Osmanlı çetecisini, üstelik elinde askerimizin kanı bulunan bir katili bizzat yakalayıp ellerimle infaz ettim. Bundan böyle yeni rütbem ve ünvanımın hakkını vereceğim icraatlarımda hepinizi daha muazzam bir fedakarlıkla yanımda görmek isterim. Artık ordumuzdaki en ufacık bir zafiyete tahammülüm yoktur. Anlaşıldı mı asker? Çeteci Eşref'in cesedi infazdan hemen sonra gözlerimizin önünde adamları tarafından kaçırıldı. Doğru mu albay?
Doğru kumandanım.
Duyamadım, daha yüksek.
Doğru kumandanım.
Bu beceriksizliğinizi derhal telafi edeceksiniz albay. Yoksa rütbelerinizi sökmek zorunda kalırım. Siz daha evvel böyle bir şeye şahit oldunuz mu? Bir askerin rütbelerinin sökülmesine. Hiç tavsiye etmem, ağır bir imtihandır. Eşref Paşa'nın cesedi derhal bulunacak. Ve işbirlikçileri yakalanıp en ağır şekilde cezalandırılacak. Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz kumandanım.
Duyamadım, daha yüksek.
Emredersiniz kumandanım.
Şimdi herkes vazifesinin başına.
Ana Parsi! Prosohi!
Paşam, adamlarınıza haber uçurdum. Birazdan burada olurlar. Beni bir tek siz bilin paşam. Albay Cevdet de öyle münasip gördü. Geçmiş olsun paşam.
Paşam. Çok şükür. Çok şükür paşam. Herkes sizi öldü bilir.
Bırakın demesinler. Kimseye bir şey demeyin.
Paşam, nasıl oldu bu mucize? Nasıl hayatta kaldınız? Bize bir pusula geldi, burayı işaret etmiş. Kim yolladı onu?
Bizi bırak şimdi bunları. Silahlar, silahları canınız pahasına muhafaza edeceksiniz. Adamları bir arada tutalım. Senin vazifen bu. Vazifen.
Emredersiniz paşam. Yaranız ağır mı?
Daha kötülerini de gördüm. Atlatırız evvelallah. Şimdi İzmir'e Azize hemşireyi bulun. Bir an evvel ayağa kalkmak lazım. Hadi aslan. Hadi. Baş üstüne paşam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.